Gazze'de, Filistin'de bildiğiniz gibi tarihin en büyük soykırımı gerçekleşiyor. Bütün dünyanın gözü önünde bebeklerden yaşlılara kadar yetmiş yaşında, seksen yaşında kadınlar, çocuklar, insanlar katlediliyor. Hiçbir canlıya reva görülmeyecek işkenceler e, maalesef Gazze'de, Filistin'de devam ediyor. Bu soykırımı protesto etmek amacıyla, katil İsrail'e dur demek amacıyla bildiğiniz gibi Sumud filosu yola çıktı. Sumud filosunda Muğla'dan da Ayçin Kantoğlu hanımefendi şu anda filoda, gemide. Biz buradan Sumud filosuna selamlarımızı yolluyoruz. Ayçin Hanım'ın Gazze için, Filistin için gayret sarf eden, bu zulmün durması için, bu soykırımın durması için emek sarf eden herkesi kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Muğla olarak da onların yanında olduğumuzu buradan ifade etmek istiyoruz. Muğla Ayçin Hanım'a sahip çıkıyor. İnşallah sahip çıkacak bundan sonra da. Gazze'de, Filistin'de zulüm bitecek, barış gelecek. Buradan tüm zalimleri, tüm soykırımcıları kınıyoruz.
Ben de Sayın Valimize teşekkür ediyorum. Bir anne olarak kızıma sahip çıkılsın istiyorum. Tabii oraya giden herkesin hayatı bizler için çok kıymetli. İnşallah emellerine ulaşacaklar ama Muğla'dan da destek bekliyorum.